Merhaba arkadaşlar. Bugün akvaryuma geldik.
Arkadaşlar akvaryumu gezeceğiz.
Oha, şunlara bakın arkadaşlar.
Kırmızı kuyruk kedi balığıymış. Köpek balığı. Esila.
Buradayız.
Köpek balığı. Timsah balığı var.
Oha. Evet arkadaşlar, şimdi Japon balıkları.
Japon balıkları.
Burada ne balık var onu bilmiyorum.
Ne? Gel Esila, piranaymış bunlar.
Arkadaşlar
Ne balığı bunlar?
Piran.
Pirana.
Pirana arkadaşlar.
Bunlar?
Bunlar da pirana arkadaşlar.
Evet. Bunlar Yunus Cicil'miş.
Yunus arkadaşlar. Şurada da bir balık var.
Neymiş bu? Palyaço bıçak balığı.
Paylanço bırak bıçak balığı.
Şöyle çok küçük gözüküyor ama.
Astronot balığıymış bu da.
Öyle mi?
Evet, yukarıda. Burada da bir balık var. Burada bir balık var.
Gel. Bunlar pirana.
Pirana. Arkadaşlar burada da zebra balığı var.
Moli balığıymış.
Burada ne balığı varmış?
Köpek balığı.
Köpek balığı. Şurada da bir balık var. Dev guri balığı.
Dev gromi. Bunlar dev gromiymiş.
Şurada bir balık var.
Evet arkadaşlar. Bunların ışıkları yanmıyor ama.
Burada da yanmıyor. Ağır usta.
Hı hı.
Gördüm bir tane bir daha.
Bunlar da köpek balığı sanırım, değil mi?
Bu ne balığı? Köpek balığı mı?
Galiba. Bunlar Japon balığına benziyor.
Bunlar da. Arkadaşlar burada ne balığı var?
Zebra balığıymış ama gözükmüyor.
Hani nerede?
Balık şu anda gözükmüyor arkadaşlar.
Aha arkadaşlar bakın. Az önceki gördüğünüz yer.
Evet. Evet arkadaşlar, burası akvaryumdu. Esila.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.